Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş bizlere. Köpeğime ne zaman baksam beni gözetlediğine şahit oluyorum. Bunun sebebi ne olabilir? Şeklinde. Aslına bakarsanız köpeklerimiz <laughs> tabii ki bizi gözetlemiyor aslında. Ama her ırkın, hani biz hep anlatıyoruz ya, işte biz köpeğin orijinal olmasını neden tavsiye ediyoruz? Çünkü orijinal bir köpeğin genel olarak, genel çerçeve olarak özelliklerini siz bilirsiniz. Ve e, neyle karşılaşacağınızı, büyüdüğü zaman karakterinin işte bekçi mi olacağını, sosyal mi olacağını, insan düşkünü mü yoksa kendi dünyasında yaşayan bir köpek mi olacağını aşağı yukarı e, ırkından dolayı bilirsiniz. Burada da aslında aynı şey geçerli. E, şöyle ki bazı köpek ırkları çok fazla göz temasını severler sahipleriyle. E, bu aslında bizim açımızdan eğitmen gözüyle de makbul bir şeydir. Bunlara örnek vermek gerekirse başta Doberman ırkı. Doberman sahipleri bilirler, sürekli bir Doberman ırkının göz teması vardır sahibiyle. Aynı şekilde Poodle ırkında da inanılmaz bir göz iletişimi vardır. Poodle'dan da gelmesinden dolayı e, Labradoodle ve Golden Doodle'da da bu göz iletişimi çok yoğundur, çok fazladır. Yani kafanızı kaldırdığınız noktada e, hep köpeğinizi size bakar görürsünüz. Aslında bu e, seyircimizin de fark ettiği bu köpeğinin cinsini yazmadığı için o konuda yorum yapamıyorum. Ama e, aslında köpeğinin onu takip etmesi, gözetlemesi değil, göz odaklı bir ırk, göz odaklı bir karakter olduğu için sürekli göz temasını sevmesi ve sürekli e, göz göze gelmek için sahibini takip etmesi. Bizim işimizi tabii bu tarz karakterler eğitim anlamında çok kolaylaştırıyor. Çünkü normal şartlarda e, siz bir köpeği eğitmek için öncelikle onun size e, konsantre olmasını sağlamak zorundasınız. Bunu kimi zaman mamayla, kimi zaman topla yaparız. E, bunu da eğitim videolarımızda da e, bahsettik zaten bu konulardan. Öncelikle eğitimin temeli köpeğinizin dikkatini kendi üzerinize çekmektir. Ama bu ırklarda otomatikman dikkat sahibinin üstünde olduğu için bu ırklara eğitim vermek de çok kolaylaşır. Artı sürekli hani e, sen söyle ben yapayım gibi gözünüzün içine bakan bir canlıya sahip olmak da öte yandan hayatı çok daha keyifli bir hale getirir. Onunla olan iletişiminizi son derece güçlendirir. E, buradaki olay da bu. Bazı ırklarda bu tarz göz temasları çok fazla olduğu için e, bunu herhalde bilmiyor sahibi de ve bu yüzden de kendisini gözetlediğini düşünmüş. Ama aslında tamamen sahibi odaklı, insan odaklı bir e, köpek ırkına sahip. Bu yüzden de gözü hep sahibinin üzerinde.